Benim adım Diyar. dokuz yaşındayım. İlkokul üçe gidiyorum. Okulum altı kilometre uzakta. Dağda çadırlarda yaşıyorum. Çadırlarda okula gitmek için üç kilometre uzakta gidiyorum. Kışın yağmur yağında hep kar oluyor, çamur oluyor. Ayaklarımız hep çamur oluyor. Büyüyünce öğretmen olmak isterim.
Benim adım Uğur. on üç yaşındayım. Okula gidiyorum. üç yıldır buradayım, dağdayım. Çandar'dayım. Burada okula gitmek için zorlanıyorum. Çadırlarda yaşıyorum. Kışın çok zorlanıyorum. Yağmur yağıyor. Sabah altıda kalkıyorum. yedi, yedi buçukta zor, sekizde zor yetişiyorum servise. Bazen geç kalıyorum. Okulumdan geri kalıyorum. Arkadaşlarımdan geri kalıyorum. Eğitim alamıyorum. Ondan çamur olduğu zaman hiç gidemiyorum. Yollar uzak, üç kilometre yürüyorum. Babamlar kömür işi yapıyor. Zor kendimizi geçindiriyoruz burada. Zorlanıyoruz. Bir de okula gitmediğimiz günlerde hocalar kızıyor. Bizim yollar da uzak, gidemiyoruz. Ben buradan babamlara yardım ediyorum bazen. Kardeşlerime hiç bakamıyorum. Buradan babamlara kömür işi yaptığım zaman okula gidiyorum. Sonra gitmediğim günlerde yardım ediyorum. Ondan sonra oyun oynuyorum, futbol oynuyorum. Büyüyünce öğretmen olmak istiyorum. Ama hayalim gerçek ol- olacak mı olmayacak mı bilmiyorum ama yine de öğretmen olmak istiyorum.